Değerli ailem, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin maneviyatını sizlerle, Balıkesir ailemle birlikte yaşamak için buluştuk. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. on bir ayın sultanı Ramazan'da Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'imize yakışan bir dayanışma örneğini hep birlikte sergiledik. Toplamda dört yüz bin hemşerimizle bereket sofralarında buluştuk. Bereketi sadece meydanlarda kurduğumuz iftar sofralarında bırakmadık. Bereketi aynı zamanda Balıkesir'imizin yirmi ilçesinde ve en ücra köşesine kadar evlerimize de taşıdık. Bugün buraya da yaklaşık bana söylenene göre yirmi binin çok üstünde bir, bir vatandaşımızla bir aradayız. Bir arada olmaktan, aynı sofraya oturmaktan inanın daha kıymetli bir şey yok. Aynı sofraya oturamayan insanlar beraber bir gelecek asla kuramazlar. Balıkesir'imizde, Kuvayi Milliye şehrinin başkentinde bizim ayrımız gayrımız yoktur. Bu sofrada hepimize yer vardır. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah.